Bankalarla alakalı çok sorulan sorulardan birisi de kredi kartı ve banka kartlarının limitleri ve hangi bankalarda hesabımızın olduğuna dair bu şekilde geliyor. Hangi bankada hesabımız olduğunu, banka kartlarını şu şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. İlk önce Google'a e-Devlet yazıyoruz. Açılan linke tıklıyoruz. Sonrasında giriş yap butonuna basıyoruz. Ekranda TC kimlik numaramızı ve e-Devlet şifremizi giriyoruz. Bu arama ekranına risk yazarsanız risk raporu ya da yazabilirsiniz de. Risk merkezi raporu başvurusu. Bunu tıklıyoruz. Açılan ekranda Türkiye Bankalar Birliği Risk Merkezi raporu başvurusu yazan yere basıyoruz. Bu ekranda raporu görüntüleye bastığımızda bize bir başvuru ve cep telefonumuza SMS geliyor. Bu ekranda buraya rapora SMS şifresini giriyoruz. Buraya şu alttaki kodu giriyoruz ve raporu indir ya da rapor görüntüle butonuna basıyoruz. Böylelikle hangi kredi kartından, hangi bankadan ne kadar limitimiz olduğunu öğrenebiliyoruz. Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Bir de aynı zamanda kartlarla alakalı hangi banka kartının olduğunu, kredi kartı değil de banka kartının olduğunu da şu şekilde görebiliyoruz. Bu sefer arama bölümüne mevduat katılım fonu hesabı bulunan banka sorgulama. Yani mevduat yazarsanız bu çıkacak. Açılan bölümdeki bilgiyi kabul ettik ve devam ettik. Bu ekranda da hangi bankalarda kartınızın olduğu görünüyor. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hayırlı günler.